Filiz, çok yanaşma yavrum. Sonra sayarsın.
Şeyi ayarladın mı hocam?
Ben bir kere röportaj verdim Tarla Günü'nde bu Çiftçi TV'ye. Onda da o kadar kötü konuşmuşum ki adam.
Koronavirüs pandemisi nedeniyle zor günler geçiren ülkemizde tarımsal faaliyetin önemini bilen bizler var gücümüzle çalışmaktayız. Yalova'da 25 dönüm kapalı alanda 92 personelle domates, biber, salatalık, kavun, karpuz gibi her türlü fide üretimi yapan bir firmayız. Üretimimiz esnasında azami hijyen koşullarına ve sosyal mesafeye dikkat etmekteyiz. Üretimimiz sırasında şu ana kadar gerek tedariklerde gerekse sevkiyatlarda herhangi bir sıkıntı yaşamadık ve yaşayacağımızı da zannetmiyorum. Bu konuda gerek bakanlığımızın gerekse Yalova Valiliğimizin ve Yalova Tarım İl Müdürlüğümüzün büyük ilgilerini ve desteklerini görüyoruz.